Sencer Bey gayrı Melik Sencer olmuştur. Sen de onun hatunu olduğundan ötürü Melik Hatunu Turna Hatunsun. Selçuklu hanedanı ve hanedan töresine bağlısın. Bundan böyle yapacağın her harekette melikimize, hanedanımıza, devletimize karşı mesulsün. Melikimiz, hanedanımız ve devletimiz de her daim senin hakkını ve kıymetini gözetmekle mükelleftir. Güzelliğinle hanedanımızın ışığını yayacağından, vakarınla devletimizin ağırlığını taşıyacağından, cevvalliğinle Selçuklu hatunluğunu göstereceğinden şüphemiz yoktur.
Nasıl büyük bir mesuliyetim olduğunu şuurundayım. Kendimi bu ulu devletin faydasına adayacağım. Baş hatunum.
Bundan gayrı saraya her geldiğinizde senin yerin Melik Hatunluğu, Başulu Hatun'un yeri Sultan Hatunluğu safıdır.